Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim kum boncuklu güzel bir model. Dilerseniz modelimize başlayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Güzel bir model. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir zincir çektim. Bir örümcek aldım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. Trabzana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne doldurdum. Aynı yere battım dibine. Yine bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan. Bir zincir çektim bu şekilde. Trabzanı sık iğne dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine dibine battım, kapattım. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor hanımlar. İkinci sıramıza geçelim. İkinci sıramız bir örümcek kapattım. Yuvaya battım. üç boncuk aldım, kapatıyorum. Yine aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çevirip boncuğun arasına battım, kapattım.
Yine üç tane boncuk aldım. Boncuğu kapattım. Çeviriyorum. Zincire bu şekilde beş tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine yuvaya dibine batıyorum, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bu şekilde yine çeviriyorum. Bir boncuk bırakıp arasına batıyorum, kapatıyorum. Yine üç boncuk aldım, kapattım, yine çevirdim. Zincire sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yuvaya batıyorum dibine, kapattım. Yine bir zincir çektim. Orta boylarda bir örümcek kapattım. Bir diğerine geçtim. Örümce, örümceğin tepesine battım, kapattım. Yine üç boncuk aldım, kapattım. Yuvaya battım. İkinciyi gösteriyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, çevirdim. Boncuğun arasına battım, kapattım. Yine üç boncuk aldım, çevirdim. Zincire sık iğne doldurup aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvaya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim, yine çevirdim. Boncuğun arasına battım, kapattım. Yine üç boncuk aldım. Sık iğne doldurup aşağı iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi.
Yuvaya dibine battım, kapattım. Aynı şekilde bir örümcek kapattım. Yandakine geçtim. Bu şekilde modelimiz devam ediyor hanımlar. Çok da güzel bir model oldu. Deneyenler için kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.